Hayatın boyunca hep koşarsın, varacağın yer sadece nasibindir. Bazen olmayacak işler oluverir, bazen olacak işler olmayıverir. Neticesinde senin gayretin önemlidir. İsteyişindeki üslup önemlidir filan da, bütün bunların ötesinde nasip diye bir şey vardır. Bir şey senin nasibinse, sen hiçbir şey yapmadan da o şey gelir ve seni bulur. Ama bir şey senin nasibin değilse, ezelde sana yazılmamışsa, istediğin kadar uğraş, istediğin kadar çabala, istediğin kadar emek ver, istediğin kadar dert et, istediğin kadar üslup sahibi ol, o şey sana nasip olmaz. Onun için cancağızım, insanın bir şey olduğu vakit ben yaptım da oldu demesi ayıptır. Bir şey olmadığı vakit ben şunu yapmadım da olmadı demesi varlık iddiasıdır. O yüzden sen sana düşeni yap. O kendisine düşeni yapmamazlık etmez zaten. Ama en sonunda dervişin dediği gibi olduğunu da bil mevzu. Sormuşlar ya, Allah'la aranız nasıl? Nasıl iyi olmasın demiş. Hep onun istediği oluyor. İstemeyi bilmek gerek. Kendisinden bir şey istendiğinde ikiletmeden verenler, sorun şimdi, deyin ki istemeyi bilmek diye bir şey mi var? Olmaz olur mu? Bizim Yunus diyor ki, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Üslubu en güzel nasıl anlatırsınız diye bir soran olsa ben Yunus Emre'mizin bu dörtlüğünü okurdum. Ve isterken üslup mühimdir. İster kuldan isteyin, ister Allah'tan isteyin. Şimdi insanız, yanar, yakılır, bir günah işleriz, bir hatamız kusurumuz olur. Ya Rabbi bizi affet deriz. Boynumuzu büker Allah'tan af isteriz. Ama Evliya-i Kiram Hazeratı bu af isteme mevzuna bile üslubu muhabbetle giydirmeyi bilmişler. Mesela Yahya bin Muaz Hazretleri diyor ki, Ya Rabbi biliyorum günah işlemek bana yakışmıyor ama affetmek sana çok yakışıyor. Şu güzelliğe bakar mısınız bir? Ben bana yakışanı yapamadım ya Rabbi diyor. Sen zaten sana yakışanı yaparsın.
Hasan-ı Basri Hazretleri merhum demiş ki, Ya Rabbi cehenneme hak ettiğimi biliyorum. Ya bu da aslında çok güzel değil mi? Hasan-ı Basri tabiinin büyüğü, cehenneme hak ettiğimi biliyorum. Bu nasıl bir şeydir? Şimdi dönsek bize sorsak hepimiz cennete hak eden kimseleriz. Böyle bakarız hadiseye. Zaten kimin neyi hak ettiği biraz da buradan ortaya çıkıyor. Cehenneme hak ettiğimi biliyorum diye tevazuyla boynunu bükeni alıp cennet alaya koyuyorlar. Cennete hak ettiğimi biliyorum diyenin Allah yardımcısı olsun diyelim. Ne diyelim? Neyse demiş ki Hasan-ı Basri Hazretleri, Ya Rabbi cehenneme hak ettiğimi biliyorum ama gidersem şeytan sevinecek. Beni affet. Sevindirmeyelim şeytanı. Beni affediver ya Rabbim diyor. Bir başka Allah dostu, o çok iddialı. Ya Rabbi diyor, bana büyük bir günah işlet. Öyle büyük bir günah olsun ki Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar o günahı benim gibi işleyebilen bir başkası olmasın. Sonra da mahşer günü beni affet. Şu kullarına senin merhametini gösterelim. Bakın işte üslup budur. Üslup budur. İstemek budur. Hani bunları anlatırken bir gün bir abimin bir muhabbetine denk gelmiştim bir zaman önce. Demişti ki lise yılları Ankara'dayız. Ulus'ta Heykel Meydanı'ndan Gençlik Parkı'na doğru inerken eski meclisin önünde üç bey amca bir hasır tabureye oturur. Önlerinde de bir baskül, geleni geçene tartarak üç beş kuruş harçlık çıkartmaya çalışırlardı. Şimdi biz birinci amcadan hiç tartılmazdık. Birinci amcayla da hiç muhabbetimiz olmazdı. İkinci amcadan da hem tartılmazdık hem de ona biraz da kızardık. Ama üçüncü amcadan da tartılmadan hiç geçemezdik. Hani hep böyle bir muhabbet halindeydik derdi. Şimdi diyor ki hani bu muhabbeti bize anlatırken diyeceksiniz ki üçü de aynı şeyi yapıyor. Bunun farkı neydi? Demişti ki o zaman fark şuydu. Birinci amca şöyle bağırıyordu. Dartılın bin beş yüz lira, dartılın bin beş yüz lira, dartılın bin beş yüz lira. O zaman tebessüm ederek demişti ki lan ne dartılacağım? Lise talebesiyim, boy bir seksen beş, kilo yetmiş beş. Hani fitim zaten. Kalori hesabı yapmadığımız zamanlar. Neyse diyor, geçerdik diyor öyle önünden transit. İkinci amca da hem tartılmazdık hem de azıcık da kızardık ona. Çünkü o da diyor şöyle derdi. Dartılın bin lira, dartılın bin lira, dartılın bin lira. Yahu tamam serbest piyasa ekonomisi rekabet falan da abi bu sektörde şu mesafede bu rekabet olmaz be. Hani azıcık da kızardık ona ama üçüncü amcanın önünden istesen de transit geçemezsin. Çünkü amca öyle bir Muhabbetle yaklaşıyor ki insana ve şöyle diyordu. Amcanız bir çay içsin, amcanız bir çay içsin. Ya diyor ki kilomu biliyorum, tartılmaya da ihtiyacım yok, onu da biliyorum ama amca çay içecek be. Dönerdik çıkardık basküle, bir de amca çay içecek ya, varsa bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira hani bırakırsın veya beş bin lira bırakırsın. Çünkü amca çay içecek derdik. Çayın yanında bir de simit yesin. Simit yemesi lazım amcanın. Hani üslup mühim meseledir. Böyle konu üsluptan açılınca aklıma bu hadise geldi. Bunu da dile getirmek istedim. Hani bu şekilde aslında konu üsluptan istemekten ve e, nasipten bahsedilince şairin biri bir gün padişaha çok güzel bir kaside yazmış. Şair de Ebu Dalame. Devrin padişahı da Halife-i Mehdi. Padişah kasideyi beğenince şairi çağırın ihsanda bulunalım demiş. Hünkârın huzuruna çıkarmışlar şairi. El pençe divan bekliyor. Padişah demiş ki dile benden ne dilersen. Padişah diyor ki dile benden ne dilersen. İsteyeceksin ve olmayacak olmayacak. Öyle bir şey yani. Buna kim alemi imkan derler. Olmaz olmaz deme. Olmaz olmaz o an an iste. Şair durmuş. Kulunuz bir av köpeği ister hünkârım. Allah Allah. Ahali şaşırmış. Padişah da şaşırmış. Hünkârın huzurundasın ama av köpeği istiyorsun. Şimdi bu iş böyledir. Hünkârın huzurundasın ama av köpeği istiyorsun ya. Sen açsın, perişansın, kuru bir ekmek karnını doyurmaya, ölmene mani olacak kadar yetecek. Ama gittin bir kapıyı çaldın. Çaldığın kapı da sarayın kapısı. Açtılar kapıyı. Senin bir kuru ekmek verir misin dediğini işittiler. İşte o zaman seni içeri alırlar, kelleni alırlar. Çünkü orada ihtiyaç kadar değil, verenin şanınca istemek lazım derler. Şair bir av köpeği isterim deyince ahali de hünkâr da şaşkın. Padişah gülerek herhalde ihtiyacı bu ki bunu istiyor demiş. Verdik gitti diyerek şairin istemiş olduğu av köpeğini vermiş. Şair böyle bir minnet ifadesi yüzünde hünkârım demiş. Yalnız demiş kulunuz ava neyle gidecek? Bir de at versinler demiş. Hünkârım ata kim bakacak? Bir de seyis versinler demiş. Şair haklı şeyler istiyor aslında. Ahali biraz tebessüm. Yalnız demiş hünkârım bir maruzat, at, seyis nerede kalacak, ne yapacağız? Bir de köşk versinler demiş. Hay hay, köşkü de almış şair efendi. Hünkârım demiş, bu kadar köşkü, atı, seyisti, bu ahali bunlar ne yiyecek, ne içecek, neyle geçinecek? Beş yüz de alsın versinler demiş. Şair hünkâr diyecek olmuş ki padişah şairden önce hemen davranmış. Demiş ki bak şair efendi, Hesapları tutmak için bir keduda bir de muhasiptar istersen av köpeğini geri alırım ha. İstemeyi bilmek mühim de duracağın yeri bilmek de mühimdir. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Cuma selamlığından çıkmış, gidiyor aşağıdan bir fakir. Hünkârım, hünkârım. Dönmüş bakmış fakire. Hepimiz Adem'in çocukları değil miyiz hünkârım? Beli demiş, doğru söylüyorsun. Peki bu kardeşine mirastan bir pay düşmedi mi hünkârım? Fatih'in hoşuna gitmiş, keseden çıkarmış bir altın, adama atmış. Adam altını görünce hünkârım demiş. Hani bu mu düşe düşe? Şşş demiş. Öbür kardeşlerin duyarsa bu da düşmez senin payına. Duracağın yeri bilmek gerek. Bak bu da çok mühim bir meseledir. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki radıyallahu anh, bir günde hücre-i saadete girdim. Resul-i Ekrem Efendimiz'e Hazreti Ebubekir ile bir şeyler konuşuyorlardı. Usulca bir köşeye oturdum. Uzun bir müddet konuştular ve ben dinledim. Fakat konuştuklarından da hiçbir şey anlamadım. Sanki Arapça bilmeyen biri gibiydim yanlarında. Ne konuştuklarını bilmiyordum. Bakın bunu diyen Hazreti Ömer, Ömer Faruk radıyallahu anh. O anlamıyor. Hurufu mukatta seven ve sevilen arasında vardır bundan. İşte o yüzden bazen sevmek ile sevilmek arasındaki o muhabbeti çok iyi dengelemek lazım. Hani bir Allah dostu anlatır, der ki adamın bir tanesi kilimi tutar ipe asar. Eline bir sopa alır ve sopayla kilimi dövmeye başlar. Adamın derdi bellidir aslında, kilimin üstündeki tozu almak. Ama dışarıdakiler hıncını kilimden alıyor diye düşünürler. Döner der ki işte aşıkla maşukun arasındaki muhabbet de budur. Aşık maşukun yanına gittiği zaman maşuk eline bir sopa alır ve aşığı dövmeye başlar. Gaye aşığın üzerindeki fazlalıklardan kurtulmasına sebebiyet vermektir. Geriye aşığın kendisinden bile bir eserin kalmamasıdır. İstemek de, nasip de, muhabbet de bundan ibarettir.